Sahne şovları, işte onlarca yüzlerce şey var arasında. Ama C V'me iki tane çocuğuma da e, miras kalacak. Tekrar teşekkür ediyorum.
Artık bu görev sadece bir rektörlük görevi olmaktan öte bir vatan görevi haline gelmişti. Ve ben depremden bu yana yaptığım işin rektörlük değil, bir vatan görevi, ikinci bir askerlik olduğuna inanarak bu görevimi yapmaya çalıştım falan ama ben bu süreçte de şunu gördüm. İlk defa tanıştığımız ama sanki doğduğumuzdan bu yana dostluğumuzun devam ettiğini düşündürecek kadar güçlü dostluklar kurduğumuz bu projeye gönlünü koyan, yüreğini koyan bir dolu insan tanıdım. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki bize güç ve moral veriyorsunuz. Hepinizi gönülde, hepinize gönülden teşekkür ederim.
Emekli maaşlarından destek gönderenler oldu. Bu süreçte e, biz çok ağladık onları gördükçe. E, ve bütün bunların bence e, olmasının arka planında da e, en güçlü sebeplerden biri iyilik elçilerimizdi. E, İlker Ayrık, Uğur Aslan, Gökhan Çınar, Jehan Barbur şu an aramızda olamasa da e, güvenip e, sürekli bu projeyi anlatıp, destek isteyip e, kendi isimlerini de koymasalardı eminim e, onca öğrenci, emekli, onca insan e, güvenip arkasında durmazdı projenin. E, onlara da o yüzden çok teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla büyük destekler, küçük destekler diye anılan her şey için hepimizin önce kendimize ne kadar minnettar olması gerektiğini bugünkü sohbetlerin, bugünkü sunumun ağırlığında eminim sizler de hissetmişsinizdir diye düşünüyorum. Ben bütün iliklerime kadar hissettim. İyi ki buradayım. Hem bir yanım çok zor, yani çok zorlanıyorum. Profesyonel hayatımın en zor sunumlarından bir tanesi desem hakikaten yanılmam. İnşallah böyle zorluklar devam eder. Tüm bu şeylerin üzerine İstanbul'a döner dönmez daha fazla çalışmak için çok motiveyim. Ee, gözden ırak olan bizde gönülden ırak olmadı. Bizim gönlümüz, kalbimiz hep burada. Ee, burada olmaya da devam edecek. Bunu bütün e, arkadaşlarım adına çok rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Şimdi.